Oha.
Benim bunu yapmamam lazım.
Arkadaşlar merhaba. Vallahi var ya bugün hmm, doğa yürüyüşü, trekking yapalım dedik arkadaşlar bugün. Vallahi var ya özlemişim ha, doğayı özlemişim. Artık şu insanlardan vallahi var ya kaybolmayı, şu insanlardan gitmeyi özlemişim arkadaşlar. Ne kadar çok seviyormuşum lan ben doğayı. Yemin ederim daha yeni yeni farkına vardım arkadaşım ya. Vallahi doğayı ne kadar sevdiğim yeni farkına vardım. İnşallah, İnşallah burada bir şey çıkmaz arkadaşlar. Artık yeter, ben gayet güzel bir şekilde doğada yürümek istiyorum arkadaşlar. Ne olur bana bu imkanı verin. <laughs> Dur dur, aha burada mağara varmış oğlum. Buradan çıkıyormuşuz lan. Bir dakika. Şimdi biz bu mağaradan çıkınca nereye gideriz ki? Oğlum çok merak ettim. Vallahi var ya benim şansıma burada yanardağ çıkar ha. Yemin ederim buraya. Oo, bir dakika. Vallahi yüksekmiş ha. Oğlum yükseğe doğru çıkıyoruz lan. Bir şey olmaz değil mi? Obi mobi gelirse buradan atlayamayız değil mi? Vallahi korkarım ben arkadaşlar ha. Dur bakalım, dur gidelim bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Evet. Aha bir yerden çıktık lan oğlum, mağara gibi bir yer lan bura. Oğlum bir dakika. Oğlum aynı yere mi geldim? Oğlum niye aynı yere geldim lan oradan çıkıp? Allah. Aynı yere gelmişim arkadaşlarla oradan çıkıp. Ya ben de bir şey var zannediyorum ya. Vallahi ben de bir şey var zannediyorum arkadaşlar ya. Oho. La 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 ayağım kayıyor. La la oğlum la oğlum düştüm. La oğlum oğlum burada Allah kırıl. Allah. Arkadaşlar gidiyor. Arkadaşlar gidiyor. Oğlum dur dur süründüm. Allah süründüm çok kötü. Allah'ım yarabbim. Oh oh Allah'tan taş vardı ya. Yemin ederim Allah'tan sen varsın taş. Arkadaşlar ya ne oldu bize ya? Vallahi var ya ne olduğunu anlamadım. Bir dakika bir dakika. Allah atlıyoruz vallahi atlıyoruz billahi atlıyoruz. Allah kırıldı bir taraflarım. Allah oğlum havuza düştük lan. Oğlum havuza düştük lan. Yemin ederim var ya her taraflarım kırıldı arkadaşlar. Her taraflarım, bir yerim kalmadı ya lan. Evet arkadaşlar şimdi bir daha geldik. Buradan nasıl, ne yapıyoruz ne yapıyoruz şimdi, bir dakika arkadaşlar. Oğlum bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Allah oğlum vallahi kötü yere atladık yine herhalde. Allah. Oh of kırıldı. Allah'ım ya of çok kötü kırıldı yemin ederim. Ah arkadaşlar çok kötü kırılıyor, her tarafım kırılıyor. Yemin ederim bir şeyim kalmadı benim. Ah şurası dikmiş. Allah dikmiş. Allah'ım arkadaşlar çok dik. Oha kırıldı. Dokuz kemiğim, oh, iki ligamentim, iki kemik, bir kemik. Allah. Ah bir de oradan düştük ya. Arkadaşlar ya yeter ya yeter ya. Oğlum paraşüt hiçbir şekilde açılmıyor arkadaşlar. Allah. Oğlum oğlum buranın yamacına bak arkadaşlar. Allah Allah belanı vermesin. Allah vallahi atladık. Yemin ederim şuranın yamacına bak. Ah kırıldı. Oh oh. Allah yemin ederim. Oha. Arkadaşlar yeter artık. Ben bıktım bu fakir hayatımdan. Yemin ederim aşırı derecede bıktım arkadaşlar. Nereye gitsem her yerde, yemin ederim nereye gitsem her yerde beni ezmeye çalışıyorlar arkadaşlar.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Arkadaşlar bir tane helyum balonu aldık. Vallahi var ya. Acaba helyum balonu nasıl kullanabiliriz? Çok merak ediyorum. Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Şuradan yine zıplasak biz. Hop helyum balonu. Aha vallahi helyum balonu buymuş arkadaşlar. Oha.
Benim bunu yapmamam lazım.
Hayır. Oh. Allah. Gitti. Her tarafım gitti. Ah ah. Arkadaşlar benim o helyum balonunu almamam gerekliydi lan. Oğlum harbiden benim o helyum balonunu hiç hayatta almamam gerekliydi. Oğlum şimdi nereye gidiyoruz? Vallahi uçuyoruz. Yine uçuyoruz. Sağa uçuyoruz. Sola uçuyoruz. Aha da gidiyoruz. Yemin ederim tam şuranın üstü. Allah'ım yarabbim oraya gelmeyin. Ne olur gelmeyin. Ah tamam. Oh. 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 Hı? Ne? Arkadaşım ne? Ne diyorsunuz ya? Bir dakika bir dakika. Ne? Efendim? Lan duymuyorum oğlum. Oğlum duymuyorum. Ne diyorsunuz? Duymuyorum sizi duymuyorum. Allah Allah. Oğlum robot sen her yerde çıkmak zorunda mısın karşıma? Bir atla da geleyim lan seni. Atla bir geleyim hadi. Aa kanka nasılsın? İyi misin kanka? Oo oyna oyna. Oh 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 oh. Arkadaşlar dans edelim. Arkadaşlar dans edelim. Arkadaşlar dans edelim. Arkadaşlar dans edelim. Allah'ım atladı. İntihar etti çocuk, yazık lan. Lan kardeşim. Oha oha demir kalmadı vücudunda ya. Kardeşim niye bu kadar abarttın ki ya? Hadi biz de helyum balonuyla yükselelim. Hı, yine nereye gittiğimiz belli değil. Vallahi fena düşüyoruz. Aşağıya çok fena düşüyoruz. Çok kötü bir yere düştük. Allah'ım yarabbim. Aşırı kötü bir yere düştük ya. otuz üç kemiğimiz kırıldı ya. bir artı bir üç. Ana ben mi yapmışım bunu? Aa ya oğlum, oğlum bir artı bir üç değil ki. Nasıl ben yaptım? Oğlum çok kötü lan. Ben nasıl yaparım lan bunu? Allah'ım vallahi var ya. Şu an rezil oldum ya. Kendimi göstererek rezil oldum ya. Bir kız ne yazıyor arkadaşlar? En büyük aptal yazıyor lan. Oğlum var ya sizi öldüreceğim. Bu nasıl sınıf lan? Arkadaşlar bu sefer nereye atlayalım? Bence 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 bir dakika. Şuradaki kayalıklara atlayacağım arkadaşlar. Olur mu? Bence olur. Hadi gidelim hop. Helyum balonu. Aha vallahi oradaki kayalıklara atlıyoruz arkadaşlar. Oğlum çok kötü gireceğiz gibi lan. Çok yükseldik lan. Allah gidiyoruz. Allah sen bize yardımcı ol. Allah. Oğlum böyle bir kırılma yok. Allah'ım yarabbim gitti gitti gitti. Bebeğim bir şey kalmadı arkadaşlar, gitti.
I believe I can fly.
Oha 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 şu mor yer çok gitti Allah'ım. Bir dakika. Şimdi var ya nereye atlayalım? Bir dakika. Bunun, bunun hedefini ya, bir dakika. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Tamam hop böyle yapıyoruz. Sonra çifte basıyoruz. Buradan böyle yükseliyoruz. Sanki oha sanki bu taraftan atlıyormuşuz gibi gözüküyoruz arkadaşlar. Aha. Oğlum o kadar da kötü olmadı lan. Çok da bir yerimiz Allah ağaca çarptık. Aha. Arkadaşlar tamam tamam. Ben nasıl ben nasıl fena gireceğimizi anladım. Evet böyle yapacağız. Ondan sonra helyuma biraz daha bastık mı? Aha da böyle savrulacağız. Arkadaşlar şu an savruluyoruz. Fena savruluyoruz. Ne olacağımız belli değil. Evet gidiyoruz gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Allah nereye gidiyoruz? Vallahi var ya nereye gittiğimiz belli değil. Çok güzel dönüyoruz.
Of. Sağ kalça kemiğim ve kırk üç kemiğim gitti arkadaşlar. Şuna bak, şuna gitti ya. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi size güzel bir haberim var. Helyum balonunu daha çok arttırdım arkadaşlar. Bakalım. Hop, ne kadar yükseliyoruz? Allah belanı. Neredeyse buzullara kadar yükseldik arkadaşlar. Gidiyoruz. Allah'ım yarabbim gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Oğlum gidiyoruz oğlum gidiyoruz. Allah belanı. Arkadaşlar dans edelim, arkadaşlar dans edelim, arkadaşlar dans edelim, arkadaşlar dans edelim. Oy, aya bak be. Arkadaşlar şimdi bir dakika, o kadar çok kötü şey yaptık ki daha yeni bunu yapmamalıydık. Açtık, uçuyoruz, vallahi da uçuyoruz, billahi da uçuyoruz. Arkadaşlar fena uçuyoruz, Allah'ım bir yere kadar fena geldik. İnşallah buradan sonrası çok kötü gitmez. Allah'ım yarabbim gidiyoruz, vallahi gidiyoruz, aşağı doğru gidiyoruz. Oğlum, oğlum, tut, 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 tut. Aa, bir dakika, nereye gitti? Oğlum doğru düzgün bir yerim gitmedi lan, o kadar da yükseğe çıktık lan. Niye ki? Niye bir yerim gitmedi arkadaşlar? Hmm. Hmm. Neyse arkadaşlar dur bir dakika bir dakika. Bir dakika şöyle bir şey yapalım. Lider tahtası değil, başlamak için değil arkadaşlar. Şöyle bir işlemlere gitsek. Yok, işlemlere boş ver. Dükkana gitsek arkadaşlar. Şöyle bir dükkanda yükseltmeler var. Bir dakika, ben dükkandan önce de başka bir şey yapacağım ya. Aa, neyse başladık arkadaşlar. Haritayı sonra seçeriz. Bu, bu bölümü de niye haritayı sonra seçeriz? Vallahi ben atlıyorum. Vallahi ondan sonra shift'e de basıyorum arkadaşlar. Güzel yerde bastım tam aşağı inerken. Eee şimdi nereye gidiyoruz? Vallahi aha da gidiyoruz. Aha da gidiyoruz. Oğlum shift bizi kırdı. Yemin ederim gidiyoruz. Allah nereye gidiyoruz? Of. Of. Beyin bitti arkadaşlar. Beynim öldü. Yemin ederim beynim öldü arkadaşlar. Oğlum bana ne oldu? Allah'ım yarabbim. Öyle fena çarptım ki hiç böyle kötü çarpamaz bir insan lan. Oğlum bir insan bu kadar kötü çarpamazdı lan. Aha. Arkadaşlar burası açılmış. Aha da aldık valla. Hadi gidelim oradan atlayalım. Eee bura orası mı? Evet evet orası arkadaşlar, orası vallahi orası billahi orası. Oğlum nereden atlayacağım ben? Bir dakika. Oğlum çok kötü. Şu an rezil oldum ya. Kendimi göstererek rezil oldum ya. Biggest noob yazıyor arkadaşlar. En büyük aptal yazıyor lan. Oğlum var ya sizi öldüreceğim. Bu nasıl sınıf lan? Ayıcık kardeş, Ayıcık kardeş söylesene. Ne yapmaları lazım? Ayıcık kardeş söyle. Oğlum söyle bak, benim canım sıkma, söyle.
Kanalıma abone olmayın sakın. Sakın olmayın sakın. Kanalıma sakın abone olmayın.
Aa, tamam bırak bırak hiçbir şey söyleme. Vallahi var ya hiç iyiliğimi düşünen insan yok ya. Artık yeter ya. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir de bildirimleri açın kardeş.